Evet, Çermik arazideyiz. Gördüğünüz gibi ağaç tepeleme dolu maşallah demeyi de unutmayın.
Maşallah maşallah maşallah.
Tek bir sıkıntı var. Mal para etmiyor. Bak bunlar hep onların delikleri. Bak şu içinde hala şey bile var bak şu anda. Bunu komple yarsak içinden bir sürü şey çıkar. Yazıcı böceği çıkar. Bak şöyle bütün kabukların altına böyle şey yapıyor. Galeri gibi her tarafı dolaşıyor. Yani av gibi işliyor. Kaldırsan alttan çıkar bak. Senin ağacını bitirinceye kadar bu iş durmaz. Dibinde de belki şey olarak vardır. Dip kurdu vardır. Hem dip kurdu hem yazıcı böceği bu ağacın imanını gevretmiş abi.
Yok şey yok.
O değil midir?
Hamile yok.
Heh. Onlar uçuyor da.
Abi bütün ağaçların gövdelerini tek tek incele. Delik var mı?
Yazıcı böceği var değil mi Bekir abi?
Yazıcı böceği de var.
Evet.
Yazıcı böceği de var. Dip kurdu da var. Ağaç böyle şeysiz, yani güçsüz kalınca hepsi birden saldırmış. Bak ağaç şey yapıyor, gövdesine sakızlama yapmış. Demek ki bu ağacın bir sıkıntısı var. Kökünde bir şeyler var bunun. İşaret veriyor. Yani ağaç gövdesinden sakızlama yapıyorsa bil ki o ağaç bir sıkıntısı var. O sıkıntısını dışarı atmaya çalışıyordur.
Sen fıstık sattın mı? Buraya. Fıstık sattın mı?
Bak şimdi bu fıstık ne söylüyor biliyor musun? Bak bir tarafı yaprağı dökmüş, bir tarafında hala yaprak var. Bende bir sorun var diye sana bak işaret veriyor.
Doğrudur.
Bana bak diyor. Bana bakmazsan diyor ben de sana bakmam. Ne yapacağız? Bunun gövdesini şimdi didik didik bakacağız. Gövdesi yetmedi. Dibini açıp dibine bakacağız.
Al fidan dip kurdu abi.
Evet, fidan dip kurdunun ergenini yakaladık.
Abi dur ben yakalayayım dur.
Karışma, karışma, sen karışma, karışma.
Karışırsan uçar. Bizim bunu görmemiz lazım.
Bak bu sürgün uçlarını ve dallara zarar veriyor.
Heh.
Ha, sürgün.
Taze dalları yiyor.
Heh, dalları yiyor. Aşı maşı yeni yapılmış o sürgün uçlarını yiyor.
He.
Bunun yavrusudur ağacı kurutan. Sabahları var ya Hakkı abi.
Abi geldi. He.
Ağacı silkelesen varsa düşer.
Çok.
Burada salatayı yaptı. Hepsini yaptı.
Ha, iyi yaptın.
Bak canlı.
Ya bir de elektrik de burada sıkıntı var. Rezil olmuş. Teller gelmiş.
Kökleri ayrı mıdır?
Evet, şimdi yakından bakınca gövdesindeki şu sakızlamayı gördük. Bu ağaç diyor ki bende bir sıkıntı var. Gelin bunu çözün. Şimdi dibini açıp bakmaya çalışacağız. Eğer yakındaysa görebilirsek onu da size göstereceğiz.
Yani sen diyorsun görünür mü şimdi?
Şimdi biraz kazalım bakalım bir şey gö- görebilecek miyiz? Hemen bak bulduk. Suçlu burada. İşaretini bırakmış. Bak. Bak. Buradan bir şeyler yapmış bu arkadaş. Bak.
Abi bu kökte var var.
Kökte de var yani, gövdeden de bir girmiş yani. Buraya da bir şey girmiş. Yani şu şeyler o, o işaretidir yani.
İşaretidir ha.
Ben diyeyim buradayım.
Şimdi bak bize bak.
Bak. Ha.
Böyle üçgenimsi bir başı var ha. Ha dur abi. Abi bıçağı çıkar dur.
Gördük.
Sonra karışma. Bekir abi.
Gördük, al bakalım. Bak hemen orada. Kabuğun altında kalmış. Bak fark etmedik biz.
Ay ha. Şş.
İçinde.
Hmm.
Derin kes ortamını. Biraz daha geniş geniş vur. Altta ha, altı vere bak yumuşamış. Ha, ha, dur çek çek çek. Bak.
Şu aynı budur ha.
Bak.
Aha.
Ama bu büyük olandı değil mi?
Tamam.
Bu yavru olandır.
İşte az önce gördük ya.
Büyük olan odur. Vay baba.
O onun yavrusudur bak.
Otur bana.
Hı hı.
Hı, anne bak.
Bak.
Başı üçgenimsidir bak.
Bak kafası üçgen.
Bak bak. Hı.
Hmm.
Bu buraya bak.
Katili bulduk.
Hı.
Bunun arkasıyla buraya vurduğumuzda yumuşak yer.
O giriş yeridir belli zaten.
Oradan girmiş. Bak güzel güzel. Bak buradan çalışıyor. Daha bunun aşağısında da vardır.
Ya bura, burası.
Vardır vardır.
Burasıdır abi.
Orada da var mı?
Aynen.
Bir dakika, bir
Arama arama şey yapma.
Bak orayı da yapmış. Aha.
Burayı tam
Orayı zaten oymuş bitirmiş.
Buraya yaşamış.
Abi
Boşluğu
Ağacı kurutan olan budur abi.
işte.
Senin ilaçlamadaki amacın nedir? İlaçlamadaki amacın o büyüklerin var ya İbrahim.
Abi.
Demin gördüğümüz erginlerin.
Hı hı.
Hı.
Ya aha bir tane daha var. Vay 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 vay.
Baba baba vurdun öldürdün ha.
Gittin ha, kaldırdın. Bak orada.
Dur dur budur.
Getir abi, bunu da getir.
Burada da var.
Oo.
Ağacı çürütmüş beldir.
Budur.
Erginlerin buraya yumurta yapmasını engellemek amacın. Kök çevresine var ya.
Şimdi o siyah dediklerin bunlar mıdır?
Siyah siyahlar bunun.
Yavrusudur bu, yavrusudur.
Allah Allah.
Bunlar yavrusudur. İbrahim içinde vardır içinde.
Abi sana üşenmezsen bir şey söyleyeyim. Bütün ağaçların diplerini böyle gövdelerini incele. Bu içindeki kurtları dahi söküp içinden çıkarıp alsan o bile yani faydalıdır.
Ne faydadır.
Yani mücadeleyi yarı yarıya tamamlamış olursun.
Abi şu anda yapabileceğim bir şey yok yani kimyasal.
Kimyasal değil.
Bu
Yani şu anda.
Ha.
şekil biz ağaçları tek tek dolaşıp kökünü kazıp onları çıkaracağız böyle.
Diplerini, gövdelerini hepsini tek tek dolaş. Bak zaten e, tepesinde işaret vardır yani. Ağaçta sıkıntı varsa bir işaret veriyordur. Özellikle onlara dikkat et.
İbrahim. Bir de dikkat etmen gereken bir şey var.
Abi bu gider yani, bu ağaç gitmiş bak. Bak çatlak bile düşmüş.
yetmiş yetmiş. İbrahim.
Abi.
Kökü kazarken ağaca zarar vermemeye çalış, tamam mı?
Hı hı.
Yani ağaç zedelenirse onlar için daha rahat olur ha. Zarar vermek.
Ağaca sen durduk yere zarar verirsen bu sefer ağaç onu tedavi etmeyle uğraşır.
Evet.
Bütün gücünü ona harcar. Evet.
Abi daha bulundu işte.
Abi katili, sorumluyu bulduk. Cezasını kestik. Artık bundan sonrası sizde.